Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karmaşık sayılarda bir işlemi paylaşacağım. Ondan önce reel sayılarda, reel sayılar kümesinde x kare artı 1 eşittir 0 denkleminin çözümüne bakalım. Şimdi buradan x kare eşittir eksi 1 olur ve reel sayılara baktığımız zaman hiçbir sayının karesi negatif olamaz. Dolayısıyla bu reel sayılardaki çözüm kümesi ne olur arkadaşlar? Boş küme olur. Bu sorunu ortadan kaldırmak için şöyle bir tanımlama yapmışlar. İ kare eşittir eksi 1 olsun. Tabi burada i bir karmaşık sayı olarak tanımlanmıştır. Şimdi i kare eksi 1 ise bu şekilde tanımladıysak ve artık karmaşık sayılar kümesinde çalışıyorsak buradan i kare eşittir şuradaki eksi 1 yerine i kare yazıyoruz. Şimdi buradan her tarafın karekökünü aldığımız zaman burada x1 eşittir i ve x2 eşittir eksi i olarak çıkar ve karmaşık sayılardaki çözüm kümesi ne olur? İşte eksi i'ye i olur. Peki şimdi karmaşık sayılardaki işleme, asıl yapmak istediğim işleme gelmeden önce şöyle bir uyarı yapalım. Şurada uyarımız şu olsun. Uyarı. A, B sayılarımız pozitif reel sayı olsun. Dolayısıyla A çarpı B'nin karekökü kök A çarpı kök B yazabiliriz. Peki burada A ile B negatif bir reel sayı olsaydı kök A çarpı B eşit olmazdı kök A çarpı kök B. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu uyarı şurada kalsın.
Şimdi işlemimize bakalım. Şimdi biz 1 eşittir 1 alabiliriz değil mi arkadaşlar? Peki her tarafı negatif bir sayıyla çarparsak sonuç değişir mi? Değişmez. Peki her tarafı 1'e bölersek sonuç değişir mi? Değişmez. Peki şöyle yazarsam sonuç değişir mi? Eksi 1 bölü 1 eşittir 1 bölü eksi 1. Peki değişmez. Her tarafın buradan bakın karekökünü alıyorum. Karekökünü aldık. Şimdi burada karekökü dağıtırsak kök eksi 1 bölü kök 1, karekök 1 bölü karekök eksi 1. Peki biz burada şurada i kareye eksi 1 demiştik. O zaman şurası kök eksi 1 ne olacak? İ olacak bölü 1. Burası da 1 bölü i olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman i kare eşittir 1 çıkar. Öyle değil mi? Halbuki yukarıda ne yapmıştık biz? Şöyle. Şunu silelim. Yukarıda i kareyi eksi 1 almıştık. Halbuki burada ne bulduk? İ kareyi 1 aldık. O zaman 1 eşit eksi 1 bulmuş oluyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki 1 eşit eksi 1 çıkmasının sebebi nedir arkadaşlar? Şöyle işlemi inceleyin. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Neden 1 eşittir eksi 1 çıktı? Dikkat ederseniz zaten çözümü bu işlemin içinde. Burada bir tane kuralı ihlal ettim. Onu bir yorumlarsanız, görüşlerinizi aşağı yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki bir problemde, bir bilmecede ya da bir oyunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.